Beni Juhu'ya götürebilir misin?
Bay Arkey, ben sizin çok büyük hayranınızım. İnanır mısınız, tüm filmlerinizi izledim. Üstelik sizi çok da iyi taklit ederim. Bugün gerçekten şanslı günümdeyim. Gelin efendim. Buyurun, gelin lütfen. Buyurun efendim. Buyurun. Bakın, bütün filmlerinizin afişleri var bende. Allah'ım sana şükürler olsun. Resmen Arkey. Ne yapıyor öyle? Herhalde yeni bir film çekecek ve onun hazırlıklarını yapıyor. Herhalde çok uzakta bir köyden şehre gelen birini oynayacak. Film yıldızlarının işi de zor. Çok çalışmaları lazım. Efendim, sanırım motorda bir sorun var ama hemen ilgilenirim.
İmzalı bir fotoğraf alabilir miyim?
Ne? Arkey bir takside. Sarhoş falan da değilim. Bu gördüğün ne böyle? Bir bakayım. Tamam yeter bu kadar hadi. İkileyin hadi. Fotoğrafı sonra çekersiniz. E, Arkey, senin takside ne işin var?
Aa, evet Batı'ya.
Ba Babatia mı?
Arkey, sen iyi misin? Bana soyadınla hitap ettin. Genelde Kenny derdin de inanamıyorum buna.
Kenny, kapa çeneni. Ara sıra soyadını söylesem ne olur? Canım öyle istedi. Soyadınla hitap edeyim dedim. Suç mu bu? Arabayı getirdin mi?
Burada.
Tamam, hadi gidelim.
Tamam, gidelim. Klimayı açalım. <laughs> Ah. Arkey, araban nerede?
Bozuldu.
Nereye gitmek istiyorsun? Eve mi yoksa sete mi?
Hayır hayır, eve değil. Sete gidelim, sete. Kenny, şu soldaki büfenin önünde dursana. Karnım acıktı.
Ne? Büfede mi yemek yiyeceksin?
Büfede genelde yemek yenir. Gecelik ya da pijama satılmaz değil mi?
Çimdikle beni. Çok rica ediyorum, çimdikle. Lütfen. Aa! Aa! Ah! <laughs> Evet, şimdi emin oldum. Sen gerçekten Arkey'sin. Doğru büfeye.
Günaydın Bay Arkey. Ne alırdınız?
Tünaydın de tünaydın. Peynirli pide ve bir de siyah mercimek. Ben tamam diyene kadar da pideler gelmeye devam etsin, tamam mı?
Tabii efendim.
Ya dur bir dakika.
Buyurun.
Ya bir de içecek istiyorum. Soğuk olsun ama şöyle buz gibi. Kardeşim de böyle bir yere ilk defa geliyor. Sonuna kadar keyfini çıkaralım. He? <laughs>
Tabii. Ya siz Bay Arkey?
Ne? Onun ne içtiğini bütün dünya biliyor.
Süt.
Süt mü?
Ha? E, kim süt dedi?
Sen ne dedin? Ne? Aa, yanlış duydum herhalde. Kulağım çınladı.
Ee, evet, bana bir buzlu içecek lütfen, arkey tarzı.
Peki efendim.
Şşt. Ne oldu?
Ben yemek yemedim. Bir şey yemeden içersem olmaz, öyle değil mi? Önce bir şeyler yiyelim, sonra bakarız.
Gerisini düşünme. Sana bunu ne zamandır anlatmaya çalışıyordum. Neyse, sonunda lafıma geldin işte.
<laughs> Önce yiyip sonra içmeye alışıksın ya, ondandır. Şükürler olsun ki burada basından kimse yok. Yoksa manşetleri düşünemiyorum. Arkey yemekte çok fena geğirdi. <laughs> Neyse, sen merak etme, tamam mı? Bunu kimseye anlatacak halim yok herhalde.
Yeni.
Evet Arkey, söyle.
Cüzdanını yanına aldın değil mi?
Evet tabii.
İyi. Hesabı sen öde. Bende bozuk yok.
Peki öderim. beş bin iki yüz rupi mi? Bir de bozuk param yok diyor. <laughs> Hepsi bir yana ilk kez benimle resmi konuşuyor ama. Soyadımla hitap ediyor. Bana saygı duyuyor. Hesabı bana bırakacak kadar. Bu saygı sana pahalıya patlayacak. Bunu kabul et Kenny. Kenny. Ee, <clears throat> al bunu. Bu da iki yüz. Bahşiş. Hadi bakalım.
Ee, sen, sen git, ben buradayım.
Gideyim mi? Ama senin araban bozulmamış mıydı? Ben bırakırım seni. Biri takside görürse hemen dedikodu yaparlar.
Haber olur. Evet, haklısın. Sen arabayı getir. Ben bir lavaboya uğrayacağım.
Peki. Heh.
Bay Arkey, sütü neden burada içiyorsunuz efendim? Siz masanıza geçin, ben getiririm oraya.
Bu ne?
Milkshake efendim.
Milkshake mi? Sütü iyice çırpıp kaymağını attınız, öyle mi? Yoksa muhallebi yapıp satmak için mi ayırdınız? Hırsızlar. Hani bunun kaymağı?
Efendim, e, milkshake'i kaymaksız sütten yapıyoruz.
Kaymaksız ha? Süte su katıyoruz desene. Doğrusu o değil mi? Hem süte hem de insanlara.
Efendim, ne suyu, siz dalga mı geçiyorsunuz? Biz bu milkshake'leri hep saf sütten yapıyoruz.
Benimle süt konusunda sakın tartışma. Ben sütün kokusunu alarak ineğin ne yediğini bile anlarım.
Yemin ederim.
Neyiniz var? Ne oldu?
Yok bir şey. Git.
Peki.
Nerede? O bana babamın hatırasıydı. Uğurlu kilidim nerede? Aman Allah'ım. Sanırım onu dans ederken düşürmüş olmalıyım.
Arkey süt içiyor. Süt için kavga ediyor. O Prakash Pai ile bir film için evet görüşmeye gitmişti. Acaba şimdiden filmdeki karakterine alışmaya mı çalışıyor? Bunu şimdi öğreniriz. Arkey! Yani nereye gitti? Arkey... Karıcığım.